Kurban Bayramı'na bir ay kala emekliler için beklenen haber geldi. Binlerce Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisinin beklediği Kurban Bayramı ikramiyesinin miktarı belli oldu. Emekliler için yılda iki kez sağlanan ikramiyelerin ödeme tarihleri ise en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Peki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar oldu? Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman yatacak? Detaylar haberimizde. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için yılda iki kez yatırılmakta olan ikramiyelerin Kurban Bayramı'na dair ödeme miktarı belli oldu. Türkiye'de yaklaşık olarak on iki milyon emekliyi yakından ilgilendiren ve merakla beklenen Kurban Bayramı emekli ikramiyelerine ilişkin yapılan ödeme miktarlarının belirlenmesi üzerine gözler ödeme tarihlerine çevrildi. İşte Kurban Bayramı emekli ikramiyesi miktarı ve ödeme tarihine ilişkin tüm merak edilenler. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar oldu? Yılda iki kez sağlanan emekli ikramiyelerinin Kurban Bayramı'na ilişkin ödeme miktarı belli oldu. Bu yıl emekli ikramiyelerinin toplamda iki bin iki yüz Türk Lirası olacağı biliniyor. Bu miktar göz önünde bulundurulduğunda Ramazan Bayramı'ndan bir gün önce yatırılan emekli ikramiyelerinin bin yüz Türk Lirası olması nedeniyle Kurban Bayramı ikramiyelerinin de aynı şekilde bin yüz Türk Lirası olacağı öngörülüyor. Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Emekliler için yılda iki kez sağlanmakta olan bayram ikramiyelerinin ilki Ramazan Bayramı'ndan bir gün önce yani Nisan ayı sonunda yatırılmıştı. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin de tıpkı Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi bayramdan bir gün önce yatırılması bekleniyor. Emekliler için ikramiye ve zam ayı sayılacak Temmuz ayında Kurban Bayramı ikramiyesi bin yüz Türk Lirası olacak. Söz konusu ikramiyelerden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. Emekli ikramiyelerinden faydalanılabilmesi için bayramın bulunduğu ay içerisinde emekli aylığının bağlanmış olması gerekiyor. Kurban Bayramı hangi güne denk geliyor? Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin bayramdan bir gün önce yatırılması öngörülüyor. Bu nedenle gözler Kurban Bayramı'nın hangi gün başlayacağına çevrildi. Bu yıl Kurban Bayramı arifesi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihine denk gelirken, bayram dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde başlamış olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.